Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bu gördüğünüz malzemelerle şu dünyalar tatlısı papatyalı küpe yapımını anlatacağım. İhtiyacımız olanlar bir sarı ve bir tane de beyaz ip, 2 milimlik tığ kullanacağım. Bunları bijuteride alabilirsiniz. Ben böyle paket olarak aldım ama çift olarak alırsanız 2,5 TL'ye satın aldım. Bilginiz olsun. Hadi gelin yapımına başlayalım.
Şimdi şu şekilde bir sihirli halka yapacağım. Yarım trabzan yapacağım hatta halkamın içine. Şöyle bir kare oluşturun. Bakın arkadaşlar, böyle tutuyorum. U olarak çevirdim. İçine ipimi, tığımı geçirdim. Tığımdan çıkarttım. Bir zincir çektim. Daha sonra bir ilmek aldım. Aynı yere battım, çıktım. Tığımda 3 tane ilmek var ve şu an 3 ilmekten tek seferde çıktım. Bir ilmek aldım yine. Bu birinci ilmeğim. Bir ilmek aldım. Alttan batırdım, çıkarttım. Tığımda 3 tane ilmek var. Tek seferde çıktım. Bir ilmek al. Bunu da aşağıdan kaydırın, ileride çekeceğiz. Bunun gibi toplam değil, 10 tane bunun gibi yapalım. Şuradan sayıyorum. 1, 2,
Evet, bakın çekiştirdik. Şimdi ilk sıradaki örgünün altından sık iğne yapıp daha sonra da bir zincir çekmiş gibi yapıyoruz ve çektikten sonra da makasla kesiyoruz. Artık gördüğünüz gibi papatyamızın tomurcuğu hazırdır. Şimdi hadi gelin papatyamızın beyaz kısmını yapmaya başlayalım.
Bir zincir çekeceğim dışarıdan. Bir zincir çektik. Bakın görüyor musunuz? 2, 4, 5 tane toplamda yaprak yapacağız buradaki gibi. Bunda da 10 tane odacık yaptık ya, her odacığa 3 3 batacağız. Öyle düşünün. Ben şimdi yapımını göstereceğim. Biraz daha yakınlaştırırsam daha iyi olur görüş için.
Haydi başlayalım. Şimdi bakın bir zinciri attık. Şuradaki odacıklara hep batacağız. Bakın yani şöyle tutayım. Burada bakın 1, 2, 3, 4. Bakın hep buralara. Şimdi ben ilkini yapıyorum. Battım. Sık iğne yapmış. Bir tane zincir çekmiştim pardon. Zincirimi bunun içinden geçiriyorum. Ve şu beyazı da geçiriyorum. İçten kaydıracağım. Sonra orayı keseceğim. Bir zincir attım. 2, 3, 3 tane zincir çekelim. Daha sonra üçlü trabzan yapacağız. 2 tane doladık. Aynı yere battım. Çıktım. Bakın arkadaşlar ilk 2'den çıktım. Burada şu an 3 tane var. Sonra diğer 2'den çıktım. 2 tane kaldı. Şimdi sonundan çıkıp 3 tane kalıyor. Yine 2 tane alıyorum. Aynı yere batıyorum. Çıkıyorum. İlk 2'den üçlü trabzan bu şekilde oluyor. Sonra bir 2'den en sonda kalan 2'den ilmek alarak çıkıyoruz. Burada 3 tane oldu. Hemen yanına batıyoruz. Bakın 4 tane, 2 2 ilmek alarak bunları 2 çıktım. Bir daha çıktım. Ve son 2'den de çıktım ve bitti. Şimdi bir daha aynı yere batıyoruz. Bakın ilk 3 tane yaptıktan sonra hemen yan tarafındaki odacığa geçiyoruz. 1, 2, hemen şuraya batıyorum. Bir tarafta 3, bir tarafta 5 olacak şekilde yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi 3 zincir, 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bakın şöyle yani burada odacık trabzanlara baktığımızda 1, 2, 3. 3 tanesi burada, 2 tanesi burada. Şimdi 3 zincir çektim. Hiç ilmek dolamıyorum. Hemen yanına kayıyorum. Bunu artık kenara alacağım. Kaydım. Buradan sık iğne yaparak çıkartıyorum. Bu bitmiştir. Şimdi 3 tane zincir çekelim. 1, 2 ve 3. 3 zincir, 2 kere dola. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Buraya geldik. Burada ilkinde 3, sonra 2 batacağız. Hemen yanına geçip 1.
2 ve 3. Yine iki kere doladım. Aynı yere battım. Bu üçüncü oluyor. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptık. Yine hemen bakın burası doldu. Buraya geçiyoruz. Buraya da 2 tane. 1, 2. Şunu kaçırmamam lazım. Ve 3. Yine son bir tanesini yapıyorum. Artık zincir çekip yanına sık iğne yan tarafına batacağız. 1, 2, 3. Bakın 5 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3. Hemen bu tarafa batıyorum. Pardon, bu sık iğne. Şimdi aynı yere 3 zincir çekip yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3. 2 ilmek. Bu zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Çıktık. 1, 2 kere dola. Aynı zincir çektiğimiz yere bat. Tüm işlem aynı. 5 tane yaprak olana kadar bunu yapacağız. 2 ilmek dola. Hemen yanına bat. Buraya da toplamda 2 tane üçlü trabzan yapacağız. Ve daha sonra bitireceğiz. Şimdi son kez yapıyorum aynı yere. 1, 2 ve 3 yapmış bulundum. Arkadaşlar şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir çektim. Hemen yakınına battım, çıktım, sık iğne. Şimdi 3 zincir ve artık kapatacağız. 1, 2, 3. İlk sıradaki örgümüzün en başına batalım ve çıkalım artık. Şimdi bir zincir çekmiş gibi yapıyorum. Kestim. Çiçeğimiz kullanıma hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki ipleri de içine saklayıp artık işlemi bitiriyoruz.
Bakın oldu. İsterseniz tokada kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde size kalmış. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.